Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champions Beşiktaş kariyerimize iki bin yirmi dört yirmi beş sezonundan devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son geçen sezon maalesef birkaç tane fazlasıyla kupa kaybettik ve üzülmüştük. Daha sonra Galatasaray'la finale kalıp Avrupa Lig kupasını kazanmıştık. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi Avrupa Ligi'ni kazanmıştık. Ve ondan sonrasından kulüp mücadelesi Avrupa ve Asya taraflarından maçımız vardı. Onu yaptık ve güzel bir şekilde kazanmıştık. Şimdi kaldığımızdan devam edeceğiz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yaparsanız çok mutluyum arkadaşlar. Herkese iyi seviyorum. Ee, paramı gördüğünüz gibi harcadım. Kadromu yeniledim. Şöyle hemen Türkiye diyoruz. Size göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi e, Carmano, Turune, ondan sonra Hıdarki. Biraz okuması zor gerçekten. Aldım. Immobile'yi sattım. Ersin'i sattım. Svensson'u sattım. Başka da bir sattığım, aldığım yok. Bunları aldım sadece, sattım. Da çok kaleci var ama takımda. Ben şu Şeva'yı satayım ya. Vallahi pek o şey yapabilecek gibi değilim artık onunla. Takım hazır. Umarım hallederiz güzel bir şekilde kadroyla. Biz stoper yerine değiştirek şunu. Tamamdır. Evet, şimdi hızlısından hazırlık maçlarını simüle edeceğim arkadaşlar. Evet, beş sıfır aldık. Atletico Madrid Semih istiyor. Versek mi ya? Ne yapalım abi? Verelim mi çocuğu? Onlara kırk milyon euroya kabul ediyorum. Semih'i sattık. Semih'i sattıktan sonra şöyle hemen güzel forvetler, oyuncular takas transfer yapacağız. Lewandowski alacağım. Şöyle hemen iki milyon fazla verip alalım Lewandowski verirse. Verdi, güzel. Şimdi şöyle bakıyoruz. Defansif orta saha transferi yapacağım. Güzel bir tane. Elmasrati'yi şey yapmışım. Evet, onu boş ver. Granit Xhaka alacağım. Şöyle alalım abi adama. Güzel bir şekilde aldık. Şöyle takıma bakalım. Sen burada oynarsın. Tamam. Tamam, böyle olur. Şöyle bir orta saha daha çözülür aslında ama kanat alsam daha iyi olur belki de. Sağ kanat falan. O Messi olur. Ucuz bir de şu an. Kadroya uygun. Lionel Messi Beşiktaş'ta artık. Bir tane stoper transfer yapıyorum ve ondan sonra sezona başlayalım.
Şunu alalım hemen. Tamamdır. Şimdi artık sezona başlayabiliriz arkadaşlar. Bu aya bayağı bir güncelleme geldi oyuna bu arada. Arkadaşlar. Ama çok da fazla büyük güncelleme değil birçoğu güncelleme. Evet, şimdi Avrupa Süper Kupa maçını simüle edeceğim çünkü bunu kapı kazanmam imkanı yok arkadaşlar. Gerçekten çok zor benim bu maçı kazanmam. Hiç uğraşamam gerçekten. Evet, sezonumuza başlıyoruz. İnşallah güzel bir şekilde artık Süper Lig kazanırız. Bu sezondan sonra bir daha bu seriyi bitireceğim artık arkadaşlar. Biliyorsunuz baya e, neydi? Baya bir kupa kazanma hedefim falan filan vardı ama takım sürekli kaybetme, mağlubiyet, beraber almaktan dolayı e, o yüzden arkadaşlar hiç şey yapamadım. Artık çok fazla kupa kazanamadım. Şampiyonlar Ligi'ne falan gidemedik. Kötü olduk. O yüzden ben de artık boş veriyorum. Bu sezondan sonra sezonu bitireceğim artık. Kim bırakıyor? Zappat Costa bırakıyormuş. Bu sene Şampiyonlar Ligi inşallah arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi olmazsa çok kötü olur işimiz. Lig aşamasında oynayacağız bir de direkt. Bayağı iyi bizim için. Haydi abi. Bir gol daha. Oğlum atın. Bir gol daha atın be oğlum ya. Hep böyle oluyoruz abi. Bir Anadolu takımında böyle oluyoruz. Daha kötü beteri oluyor. Tamam. Şöyle hemen Karagümrük maçını simüledik. Lewandowski attı golünü güzel bir şekilde. yüz on sekiz euro ceza yemişiz. Yapma abi, beraberlik yaptırma maçı be. Beraberlik yaptırma. Biz nereye şampiyon olalım şimdi? Sen bizi bitirdin abicim. Biz nereye şampiyon olalım şimdi var ya. Bak. Allah'ım. Abi şaka yapıyorsun. <laughs> Şaka yapıyor. Kadroda ne var? Kadroda ne var da ben yanlış yapıyorum? Lan. Kadroda ne var da ben yanlış yapıyorum oğlum? Abi inanamazsın. Öyle bir şey yok. Seni satmak istiyorum. Senden nefret ediyorum Tayyip Talha. Allah'ım sen çıldırırsın. Harika bir kadro kurmama rağmen kötü durumdayız. Aa, çıldıracağım ya.
Abi artık yeter yani, ne olursun. Bir şey yapabilmemiz lazım bizim artık. Daha kötüsü olacak yoksa. Bu saatten sonra bir daha yenilmememiz lazım. Yenilirsek yüzde yüz şampiyonluk gider diyeceğim de Fener'de yeniliyoruz. <laughs> Aa abicim neden? Devam, ben oynayacağım lan. Atamayacaktım işte şimdi. Aa attı lan, helal olsun Messi. Ben bu adamı bu yüzden seviyorum ya. İdolüm budur baba. Messi golünü attı. Rafa Silva'yı öyle diyorum ben arkadaşlar. Bayağı Beşiktaş'ta öyle bir lakap, lakap takıldı ona. Neyse. Şimdi ben bu kadroyla yenemeyecek gibiyim. Ben oynayacağım o yüzden. Genel olarak oynamam sümüre ederim arkadaşlar. Ama ee, gerçekten artık takım böyle duruma düşeceğini düşünmedim. O yüzden ben oynamaya karar vereceğim. Çok iyi oğlum. Harikasın. İyi güzel bir şekilde gol attık orada. Hızlısından bir gol daha atarsak bayağı güzel olur. Şöyle geldik abi. Beşiktaş geldi. Verdi oradan Lewandowski'ye. Verdi Lewandowski çalım attı maalesef. Eskiden olsa ipe dizerdi ama şu an maalesef yazamıyor. Hayran Hajradinovic geldi şöyle abi. Hajradinovic şöyle geldi. Bir şut olmadı. Olmadı abi. Carmano. Carmano geldi vurdu abi. Çok güzel bir gol atıyor. Çok güzel. Şöyle verdik Chamberlain'e. Kaleci maalesef tutuyor. İlk yarı güzel bir şekilde iki golle kapattık abi. Tamam, kaleci iş çıkardı orada. Çok iyisi kale. Bayağı iyi abi. Kale, aa, adamlar kırmızı kart yedi. Çok iyi oldu. Bayağı iyi. Beşiktaş tekrardan atağa geçti. Oğlum bu adamların defansı maşallah. Bir bakıyorum abi beş kişi altı kişi var. İnanamıyorum. Abi inanamazsın, altı kişi ne oğlum bir defansta. Aa yedim de top. Hah. Aa direkt oldu o da lan. <laughs> Ne oluyor? Vur işte bu. Oh. Abi inanamıyorum. Defansta altı kişi var. Biz az önce ne yaşadık bir de oğlum. Gol atamadık bir. Abo biz kötü olacağız var ya, fenasal.
Arnautovic'i niye burada oynatıyorsunuz oğlum? Tabii oyuncular çok fazla yorgunmuş. Oynayamazlar gibi durumdaymış. O yüzden maalesef kadro bu durumda olmuş. Tamam, böyle yaptım. Adamlar bir kırmızı daha yedi abi. Bir kırmızı kart daha yedi. Biz de şöyle dördüncü golü atacağız diyorum. Dedik mi dedik. Güzel bir şekilde hallettik. Şampiyonlar Ligi'ni alamayız arkadaşlar ama elimden gelen her şeyi yaparsak alabiliriz. Sesim bazen ne az gelebiliyor veya çok gelebiliyor. Onu bilmiyorum arkadaşlar ama garip bir şey o maalesef ki. Güzel lideriz direkt abi, Galatasaray'da arkamızdan gelecek gibi. Real Madrid beraber kalmış birisiyle fenasal. Şimdi Galatasaray'la maçımız var. Bundan sonra ben oynayayım lan bütün maçları bence. Kazanamıyoruz çünkü veya sürekli mağlup oluyoruz küçük takımlara. Ya da on, üç, dört, beş kat daha iyi olduğumuz takımlara yeniliyoruz. Bu enteresan bir olay, o yüzden ben oynayayım. Daha mantıklı gelecek. Amanın az kalsın gidiyorduk, Allah'tan kaleciye attı topu. Dur az geri çekeyim lazım. Adamlar çok geldi bana. Şöyle geldik Arnautovic. Arnautovic geliyor oğlum. Arnautovic. Arnautovic. Evet Messi geldi. Lionel Messi. Lionel Messi geldi. Lionel Messi yeter be kaleci, yeter ya. Hayallerimin peşinden gitmeme izin vermiyorlar. Allah. Uf, ucu ucuna defans. Osimhen çok fena ya. Fenasal topçu. Adam neredeyse içinden geçiyor var ya ligin genel olarak. Al işte dedim. Yok yani takım enteresan abi. Gol atamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Al gene oldu. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben ya? Beraber bile olsak şampiyonluk gitti bile artık. Ama bu saatten sonra Galatasaray, Fener, Trabzon mağlup olmaz. Beraber kalmaz abi. Biz de ne yapacağız yani? Hadi eksik oyuncularımız var diyelim. Eksik oyuncularımız var diyelim kanka. Biz gene de ne yapabiliriz ki oğlum? Çok garipsiniz ya. Baksana dakikada gidiyor adamlar. Defans yapan kimse de yok. Defans yapan da kimse yok abi yani mesela. Defans yapan yok. Neyse abi boş ver artık, şampiyonluk gitti mi gitti. Daha da bir şey yapamam artık. Mükemmel bir kadro kursak da bu takım yenilmeye mahcup kalıyor.
Evet, yapacak bir şey yok. Şampiyonluk gitti abi. Artık ziraata odaklanmamız lazım son sezon konusunda. Ligi alamayacağımız belli. Hiç uğraşmayalım artık. Full simüle edeceğim maçları. Bir derbilere ve büyük takımlara karşı oynayacağım. Şöyle Inter'le oynayalım abi bakalım. Inter'le oynayacağız. Güzel bir şekilde. Abim yani bir defansta durun oğlum ya. Niye kalenin şeylerinde değilsiniz, yakınlarında? Sürekli ceza sahası dışındasınız ya. Eh işte bu. Çok güzel abi. İki gol atarsak yüzde yüz maç bizim. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin abi. Çok kötü oldu oğlum işimiz ya. Neyse abi boş ver. Kafaya takmıyor. Daha da artık. Daha da kötüsü olacaktır yoksa. Çok güzel. Harika defans. Baksana herkes üç gol atıyorken ben acı çekiyorum şurada Inter'le. Şu oyunu alalım. Bir gol daha lan. Belki beraberlik. Allah'ım yanlış tuşa bastım. Yanlış şeye bastım. Hayır yapma onu. Gerizekalı kale. Niye uçmuyorsun? Niye uçmuyorsun oğlum sen? Niye topa bakıyorsun gerizekalı? Mert oynatacağım seni şey yapıp artık yeter lan. Neyse artık yapacak bir şeyimiz de kalmıyor. Hadi şunu da şuradan yesene. Yeme aferin sana. Çok fazla kötü oldu var ya işimiz. Şöyle birkaç daha maç simüle edip sonra videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Beraber kaldık. Antep'i yener miyiz? Bence yenemeyiz. Diyecektim. Hele şükür hat-trick geldi. Teklif var mı? Direkt istiyorlar. Bakarız. Bakarız. Beraber kaldık. Sat.
Şöyle yirmi milyon verelim. yirmi milyonu kabul edersiniz artık. Verratti'yi aldık. Verratti. Eski topçuyla karıştırdım biraz. Oo çok iyi lan. Yendik adamları. Beklemiyordum ben bir anda yeneceğimize. İnanamadım daha doğrusu. Yapma. Bir gol daha lan. Yapma oğlum, kendi evimizde onu yapma bize ya. Kendi evimizde onu yap bize yapma ya. Kendi evimizde bize yapma onu be. Trabzon oynuyoruz. Hadi oğlum. Ya oğlum yapmayın yeter. Stoperden gol yiyoruz bir de. Allah'ım çıldırırız. Rize'yle oynuyoruz. Yenelim abi, rahatta kalak. Çok güzel, artık güzel oldu. Yendik adamları. Biz bu şu takıma nasıl lan? Nasıl üç yiyebiliriz bu takımdan? İnanamıyorum. Neyse abi. Ziraatımız var Allah'tan var ya. Ziraat var Allah'tan. Rafa Silva gol at ama atsa da maalesef ki kaybedeceğiz. Böyle. Böyle. Şu maçları tüm edip artık videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ee, iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonumuzun performansı bu şekilde arkadaşlar. İlk video şeyinden. Evet, performanslar bu şekilde. Lewandowski çok fazla asist yapmış. Golü geçiyorum çünkü gol atabiliyor bu adam. Messi çok yaşlı olmasa belki fazla at, gol, gol katkısı yapardı ama yaşlı adam maalesef. Performanslar bu şekilde arkadaşlar. Neyse videomuzun sonuna geldim. Umarım, ben, umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olup benim açıp paylaş ve yaparsanız çok mutluyum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.